de benim sorumluluğumu üzerine almışsın. Dişa'nın benim çocuğuma hamile olduğunu bile bile hem de ve onunla evlenmeye hazırsın sen. Ah, sakın söyleme. Dişa'nın sana bu konudan bahsetmediğini söyleme bana. Yani bundan haberin yok muydu? Neyse. Artık gerçeği biliyorsun. Öyleyse dinle. Dişa ve çocuğumla çok yakından ilgilen. Arvi, benden istediğin şeyi yaptım. Gelip Manas'a Dişa ile ilgili gerçeği söyledim.
Ne güzel, öyle değil mi? Dişa evleniyor ve kimseye söylemediği acı bir gerçek var. Maalesef bunu yapmak zorunda kaldım. Çünkü aldatılmak dünyadaki en iğrenç şey. Nasıl bir şey olduğunu benden daha iyi hiç kimse bilemez. İnsanda kapanmaz yaralar açar.
Ranveer! Yaptığın şeyin doğru olduğunu mu sanıyorsun? İyiymiş gibi rol yaparak hepimize ihanet ettin. Her şeyi biliyordun değil mi? Ve bunu açıklamak için herkesin düğünde toplanmasını bekledin. Sonra da torunumu aşağılayıp onunla alay ettin. İntikamını aldın. Sen gerçekten çok değersizmişsin. Öyle intikam almakla hiçbir şey çözülmüyor. Asıl yapman gereken gelip her şeyi bize anlatman olurdu. Neden bana yardım etmek istediğini söyleyip bizi kendi evine getirdin? Niye bizi bir çatıda topladın? Daha sonra tekrar aşağı atmak için mi?
Herkes senden daha iyi. O Amba bile. O düşmanlığını dürüstçe ortaya koyuyor ama sen... Aman tanrım! Sen kılık değiştirmiş bir düşmansın. Hem de ailemizin en büyük düşmanı. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum. Meğer bir yılanmışsın. Bir gün benim lanetim seni mahvedecek Ranveer.
Babaanne.
Hayatın boyunca mutlu olamayacaksın.
Babaanne tamam.
Benim hayatım senin lanetlerinle geçti. Beni ne kadar lanetlediysen hayatta o kadar başarılı oldum. Bu yüzden hadi beni lanetle. Çok sevinirim.
Tanrı önünde sonunda sana bu yaptıklarının hesabını soracak. İntikamımı o alacak. Bunu göreceksin. Hiçbir zaman mutlu olamayacaksın.
Hey! Yeter! Nedir bu hal? Günahı siz işliyorsunuz ama kalkıp oğlumu suçluyorsunuz. Peki onun suçu ne? Her dürüst insanın yapması gerekeni yaptı. Farkında mısın, torunun Manas'a yalan söylemiş. Benim oğlumsa onu bu ihanetten kurtardı.
Yeter artık, konuşup durma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.